Bugün tarihi bir güne hep beraber eşlik ettik. Hem Elazığ ilimizi, hem Tunceli ilimizi, hem bölgemizi yakinen ilgilendiren tarihi bir projeye imza atmanın gururunu yaşıyoruz. Elazığ ve Tunceli arasında yer alan Keban Baraj Göleti'nin üzerindeki Pertek Köprüsü projemiz bugün itibariyle iş yeri başlama ve iş yeri teslim tutanağını arkadaşlarımızla birlikte imzalamış olduk. Elazığ ilimize, Tunceli ilimize, bölgemize ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun.